Merhaba diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bizim yaptığımız bu etkinlik aslında çok basit görünebilir ama temelde satır takibini desteklemek için yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar, şimdi buradan bunları yuvarlak içine alacağız.
Bunlar dediğimiz her sayının bir kendine ait rengi var değil mi?
Evet. Bunlardan benden kaçacaklar. Ben de onlara bularak diyebiliriz.
Evet.
İpucu.
Satırları takip ediyor oğlum.
Her zaman satırlarda tarayarak ilerliyorum.
Tarayarak, bravo sana. Aferin benim oğluma.
Ve gözümle fark ederek hızlı bir şekilde ister yan olsun ister ters olsun.
Evet. Yakalıyoruz. Hep soldan sağa doğru yapıyoruz ama değil mi?
Hepsini yuvarlak. Evet, hepsi soldan sağa doğru tarıyoruz.
Bu okumada gözle okumanın da, yani parmakla takip etmeden, takip etmekten kurtulmanın da aslında önünü açıyor.
Tekrar buldum.
Değil mi?
Evet, doğru.
Aferin benim oğluma. Şimdi dörtleri yapıyoruz.
Şimdi
Ortaya da rengarenk harika bir sayfa çıkıyor.
ve ayrıca da bunların içerisinde yuvarlak da almaya çalışıyorum.
<laughs> Çok beceriklisin, sağ ol.
Ve benden kaçıyordu sandım.
Senden kaçamazlar.
Kaçamadı bu sefer.
Senin elinden asla kaçamazlar. Çok teşekkür ediyorum sana.
2, 3, 4 kez boyuyorum, üzerinden geçiyorum ki tam yuvarlak olsun.
Evet, boyuyoruz, renklendiriyoruz.
Ve ayrıca da hiç kaçamasın diye böyle.
Tam yuvarlak olsun, evet. Yakaladık bir dört daha. Aferin benim oğluma. Bu arada artık kendisi uzmanlaştı bu etkinlikleri yapa yapa ve satır takibiyle ilgili aslında bir sorunumuz kalmadı. Başka etkinliklerimize geçeceğiz. Beceri gerçekleştikten sonra aynı etkinlikleri nadir aralıklarda yaptırmak lazım. Ama benim oğlum bu konuda oldukça iyi artık.
Şu an bir tane daha yakaladım ve 2, 4 yan yana buldum.
Haydi bakalım. Hoşça kal diyelim mi arkadaşlarına?
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.